Nişan zamanı, düğün zamanı hani kızlar takı alışverişine götürülür ya. Orada aklınızda kalacak hiçbir şeyi istememezlik yapmıyorsunuz. Yani neyse evlenince hani kocam zaten bana alır zihniyetiyle <laughs> baktığınız hiçbir şey gerçekten evlendikten sonra sıra gelmiyor. Kiminin borç kapatması gerekiyor. Hadi diyorsunuz bu sene o beğendiğimiz tatil vardı. Şimdi bu sene onu yapalım, seneye bakarız falan filan. Hani bir türlü o tarz kalemlere öyle büyük paralar bir daha harcanmıyor evlendikten sonra. Hele bir de çocuk olduktan sonra zaten hani çok <laughs> zor. Benim mesela başıma şöyle bir şey geldi. Nişan zamanı kayınvalidem bana bir tane pırlanta bileklik almak istemişti. Şu. İşte dedi gel gidelim seninle bakalım. Hangini beğenirsen ben sana onu alacağım. Ondan sonra ben de o bakmaya gittiğimiz yerde bir tane de tam tur yüzük beğenmiştim. Çok güzeldi. Fiyatına baktım. Neredeyse bileklikle aynı para. Kendi kendime dedim ya neyse şimdi hani çarpı 2 olmasın. Sonra zaten eşim bana alır. İstemedim. 5 sene oldu. Dediğim gibi bir daha o tarz kalemlere öyle büyük paralar çok fazla harcanmıyor. Yani siz isteyin. Gerekirse onlar yok desin ama istemiş olun en azından. Çünkü ben bu konuyu ne zaman açsam eşim de bir yandan şöyle diyor. Annemden isteseydin annem alacaktı, sen istememişsin, şansını kaybetmişsin. Bir de olayın bu yüzü var. <laughs> Gerçekten çok sinir bozucu. Yani tavsiyem isteyin.